Değerli izleyiciler, Bilim insanları ve din adamlarına çağrımdır konulu bir makale ile karşınızdayım. Bugün ilk defa bunun birinci bölümünü sizlere sunmak istiyorum. Bilim insanları ve din adamları aşağıdaki sorulara yanıt vermedikleri sürece toplumumuza ihanet etmiş olacaklardır. Dikkat edin, ihanet gibi çok ağır bir sözcüğü kullanıyorum. Ve bunun sorumluluğunu taşıyorum ve bunun şimdi neden ihanet ettiğini biraz sonraki devam eden bölümlerde size açıklayacağım. Çünkü toplumumuzun geri kalmışlığının temel nedeni bu iki meslek grubunun doğadaki oluşum ve gelişimleri objektif olarak halka açıklamadıkları ve halkı kandırdıklarıdır ve bu aşağıda size gösterilecektir. Bunu göstermek için bir örnek size sunmak istiyorum. Bu örnek balina ve yunusların hikayesidir. Balina ve yunuslar biliyorsunuz memeli hayvanlardır. Memeli hayvanlar karalarda yaşayan hayvanlardı. Önce memeliler hakkında kısa bir öz bilgi verelim. Memeli hayvanlar yaklaşık 200 milyon yılda beri vardırlar. Ancak 200 milyon ile 65 milyon yıllar arası dönemde egemen olan canlı grubu dinozorlar olduğundan memeliler ancak onların gölgelerinde, yani yeraltı ortamlarında saklanarak yaşamışlar ve gelişememişlerdir. 65 milyon yıl önce dünyaya çarpan büyük bir göktaşı Kretase tersiyer yok oluşu adı verilen muazzam bir felakete yol açar ve bu felaket sonucu dünyada yaşayan canlıların dörtte üçü dikkat edin, yok olur. Yok olan canlılar arasında dinozorlar da bulunmaktadır. Dinozorlardan boşalan ekolojik ortamlar ise memeliler tarafından doldurulmaya başlanır. Atlar, domuzlar, geyikler gibi canlıların ataları ortaya çıkarlar. Ortaya çıkan bu yeni memelilerin çoğu tam karasal ortam koşullarında yaşarken bazıları da göl, lagün gibi sulu ortamlarda yaşayacak şekilde değişime uğrarlar. Bu değişimlerin birkaç milyon yıllık süreçler aldığı paleontolojik araştırmalardan anlaşılmaktadır. Çünkü fosil bulgular ilk defa sulu ortamlarda yaşayan memeli fosillerine 50 milyon yıl öncelerinin Eosen kayaçlarında rastlarlar. Bu yazarların From Land to Water Balinalar ve Dolfinlerin Evrimi adlı eserde Eosen dönemine ait 50 milyon yıllık kayaçlarda Pakicetidae ailesine ait fosiller şunlar bulunmuştur. Dikkat edin, 50 milyon yıl önce sadece şunlar var. Ama yaklaşık 43 milyon yıl öncelere geldiğinde Basilosauridae diye görüyorsunuz. Neredeyse balık gibi olmuş tamamen bir hayvan ortaya çıkar. Ve balinaların işte atası işte bunlardır. Bunlar balinalar gibi denizde yaşamaya tam uyum sağlamış memeli canlılardır. Bu da demektir ki karada yaşayan memelilerin deniz, göl gibi sulu ortamlara uyum sağlayacak şekilde genetik değişimlere uğramaları en az 10 milyon yıl almıştır. Böyle bir iki yılda olan bir olay değil. 10 milyon yıllık bir süreçte olmuştur. Şimdi bu süreci şimdi size açıklamaya çalışacağım. Bakın, biz hücrelerden oluşuyoruz. Yani balinalar da hücrelerden oluşuyor. İşte inekler de, atlar da hepsi hücrelerden. Hücreler bedeni oluşturmak için işte bir sürü zahmete katlanıyorlar. Ve şimdi size işte bu hücre ile beden arasındaki ilişkiyi şey yaparsak, hücre alt bir sistemdir, alt düzeydir. Beden üst düzeydir. Yani alt düzey üst düzey arasında gördüğünüz gibi bir ilişki sistemi var doğada. Bu alt düzey üst düzey ilişkisi, dikkat edin, doğadaki tüm varlıklarda vardır. Yani dikkat edin, her şey atomlardan oluşuyor. Bunu biliyoruz işte. Hidrojen, helyum, neon falan gibi. 90 küsur element var. Bu atomlar sonradan doğadaki binlerce mineral oluşturuyor. Su, tuz, kuvars, feldspat, mika vesaire. Bunlar dikkat edin neyin şeysi? Atomların kombinasyonu. Yani dolayısıyla moleküller atomların birleşmesiyle oluşmuştur. Atomlar alt düzeydir, moleküller üst düzeydir. Moleküllerden hücreler oluşur. İşte hücreler üst düzeydir, moleküller alt düzeydir. Hücrelerden bedenler oluşur işte. Bedenler üst düzeydir, hücreler alt düzeydir. İşte doğa alt düzey üst düzey yapılaşmalarından oluşuyor. İşte bu önce bu insanların bilmek zorunda olduğu ilk temel bilgidir. İşte bu bilgiyi insanlara evet fizikçiler, kimyacılar verecek. Veriyorlar mı? Kısmen. Örneğin su molekülü hidrojen ve oksijen atomlarından oluşur. En alt düzeyi ise kuantlar alemi oluşturur. Şimdi bunu göreceğiz neden onların en alt düzeyi oluşturduğu. Onların birleşmeleriyle atom, molekül, hücre, beden gibi koloni gibi üst düzeyler oluşur. Böyle düzeylerde geçerli olan kurallar Feynman tarafından Theory of Integrative Levels başlığı altında yayınlanmıştır. Yani doğadaki tüm bu alt düzey üst düzey ilişkiler arasındaki en temel doğa yasası Fabelman tarafından ortaya konmuş. Bu da şu. Her sistemde üst düzey alt düzeye bağımlıdır. Yani tuz, sodyum ve klora bağlı. Su işte hidrojen ve oksijene bağlı. Kuvars, silisyum ve oksijene bağlı. Her sistemin üst düzey alt düzeye bağımlıdır. Karar erki alt düzeydedir. Üst düzey hedef göstermekle yükümlüdür. Bunu koyu yazalım. Çok önemli çünkü. Çok çok önemli. Evet, bizlerin işte bir iş yapmamız açıkçası hücrelerimize hedef göstermekle olur. Şimdi hedef göstermek şeyi nasıl oluyor? Hedef göstermek istenilen şeyi azimle, istekle yapma çabalarıyla oluşur. Yani siz küçükken bir çocuğu işte satranç oynamaya başlıyorsanız o satranç oynama yönünde bilgisini geliştirir. İşte koşmaya yönlendiriyorsanız koşacak şekilde, işte resim çizecek şekilde olur. Yani tabii burada genetik şey de var. Dolayısıyla her insanın genetiği de belli bir şeye yöneliktir. Ondan sonra işte o yöne, işte bazı insanların hücreleri gerçekten matematiksel dehayla yaratmıştır. Onlar muazzam şekilde matematiksel olayları çözerler. Yani hücreler her varlığı değişik bir şekilde yaratır. Çünkü doğada binlerce farklı iş ve meslek grubu vardır. Bu çabalara göre varlığın içindeki ögeler o işlemi yapacak şekilde değişiklikler yaparlar. Yani bedenin o işi yapabilmesi için gerekli değişiklikler yaparak bedeni o işleme uygun duruma getirirler. Canlıların doğadaki değişim dönüşümlere böyle uyum sağladıkları balina ve yunus gibi karada yaşayan hayvanların denizde yaşayacak şekilde bedensel dönüşümlere uğradıklarında görülmüş ve genom denilen kitapçıklarda değişiklikler yapıldığı gösterilmiştir. Şimdi işte bu hücrelerin bedene hedef göstererek bedenleri nasıl değiştirdiğini balinalar ve yunuslar örneğinde size net bir şekilde açıklayacağım. Bu Hülsmann ve diğerleri gibi Max Planck Enstitüsü araştırmacıları tarafından yapılmış bir araştırma. Ve bu araştırmada gördüğünüz gibi balinaların karada yaşayan önce hayvanlar olarak yaşarken 85 genli bir geni varken bu gen balina olduktan sonra 85 tane geni sildiklerini saptamışlar. Yani varlıkların işine yaramaması gereken, olmaması gereken şeyleri kaldırmışlardır. Yani kara hayatında yararlı olan tükürük ihtiyacı geni gibi 85 gen kaldırılmış, denize dalışta akciğerlerin ve kan dolaşım sisteminin artan su basıncına uyumlu olmasını sağlayacak şekilde genetik değişiklikler yapılmıştır. Yani el, kol, bacak başka şeylere, yüzgeçlere dönüştürülmüş. Ama buna karşın işte Tükürük geni gibi şey tamamıyla kaldırılmıştır. Genomlarda yapılan bu değişiklikler tek bir canlının çabalarıyla oluşmaz. Bir göl, ada veya başka şekilde birbirleriyle sürekli karşılıklı etkileşim içinde olan canlı gruplarda, yani gen havuzlarında oluşabilir. Dolayısıyla siz genomlarınızda değişiklik yapmak istiyorsanız onu bir kişi olarak yapamazsınız. Onu bir topluluk halinde, küresel dünya ölçeğinde, işte bir gölde, bir adada, işte veya da dünya ölçeğinde, dünyada yapabilirsiniz. Sürekli denize dalarak denizdeki besinlerden yararlanmaya çalışan hayvanların hücreleri bedenin isteği doğrultusunda beden görünüşünü ve bedenin nasıl işletileceğini belirleyen genomları değiştirerek doğaya uyumlu hale getirmişlerdir. Bilgiye dayalı evrilmenin en güzel örneğini bu araştırma göstermektedir. Yani canlı beden içindeki hücreler bedenin genomunu sürekli olarak değiştirip güncellemektedirler. Hücrelerin davranışları onların içindeki atom ve moleküller tarafından belirlenip yönlendirildiğinden atom ve moleküller de sürekli bir değişim dönüşüm içinde olmak zorundadırlar. Ve bu böylece kuantum alemine kadar geri yansıtılır ve onlar da sürekli değişim dönüşüme uğrarlar. Bakın dikkat edin. Bizim yaratıcımız olan kuantlar alemi sabit değil. Doğadaki değişimlere göre onlar da değişiyorlar. Yani doğa sürekli bir değişim içinde. Yani yaratıcımız sabit bir şey değil. Sürekli değişken bir şey ve o değişimleri bizlerin doğaya uyumuna göre, bizler hangi bilgiyi iyi yapıyorsak o bilgiyi destekliyorlar. Dolayısıyla evren sürekli bir, onun için evrilme içinde, gelişme içinde. Aşağıdaki paragraflarda bu dönüşümün mekanizması, yani alt düzey ögelerinin kendilerine gösterilen bir hedefe nasıl ulaştıkları açıklanacaktır. Şimdi bu açıklamaya girmeden önce onu ikinci bölümde yapacağız. Şimdi hayatı ve doğal sistemin nasıl oluşup geliştiğini anlayabilmek için dünyamızın ve geçmişinin nasıl olduğunu öğrenmeliyiz. Yani önce dünyamızdaki değişim dönüşümlerin nasıl olduğu, yani büyük ölçekli olarak resme bakmamız gerekir. Dünyamız nasıl gelişti? İşte bunu bilmenin yolu jeoloji biliminden yararlanmakla geçer. Jeoloji bilimi işte gördüğünüz gibi dağlar aşınır, aşınan şeyler denizlerde toplanır ve denizlerde toplanan bu katmanlar şeklinde üst üste sıralanırlar. Görüyorsunuz en alttaki en yaşlı, ondan sonraki daha genç, daha genç ve üstteki de en genç oluşan. İşte şimdi bu en genç oluşan katman işte son 20 bin yıllık katmandır. Ve onun içinde bizlerin, insanların oluşturduğu, insan bilgisine göre oluşmuş olan işte çanak, çömlek, çatal, bıçak vesaire gibi plastik maddeler gibi her şey şu en üstteki katmanda var.
Ama 20 bin yıl önceki katmanda bunlardan hiçbiri yok. Niye? Çünkü o zamanlarda insanlar ne çanak çömlek yapmasını, ne plastik madde üretmesini, çatal bıçak yapmasını biliyordu. Yani görüyorsunuz denizdeki katmanlarda, doğada hangi bilgi varsa o bilgiyi oluşan bütün varlıklar burada depolanıyorlar. Evet, yaklaşık 15 bin yıl önceki katmanlarda işte bunlar olmayacaktır. Şimdi dolayısıyla jeolojik katmanlarda dünyadaki her olay kaydedilir. Nerede ne zaman bir deprem olduğu, nerede volkan patladığı, nerede hangi canlının ilk defa oluştuğu vesaire her şey bu jeolojik arşiv sayfalarında katlıdır. Dikkat edin, arşiv sayfalarına dünya kendisi oluşturuyor. Yani yaratıcımız, doğal sistem kendi kayıtlarını, kendi arşiv sayfalarını oluşturmaktadır. Bu yaratıcı kitabıdır. Bundan şüphelenecek hiçbir şey yoktur. En doğru bilgiler buradadır. Dolayısıyla buna itiraz etmek mümkün değildir. Doğada gerçekleşen olaylar ve oluşumlar sürekli olarak denizlerdeki katmanlarda kaydedilir. Böylelikle dünyamızın geçmişi jeolojik katmanlara yazılmış olur. Geçmişe ait bu doğal kayıtlar sıraya konulup incelenerek doğa ve dünyamızı ve de insanlığın oluşum ve gelişimi gerçeklere uygun şekilde ortaya koyulabilmektedir. Şimdi bunu kısaca ortaya koyalım. Şimdi dünyamızın arşiv sayfalarına bakarak geçmişe gidildikçe nelerin değiştiğini, işte insanın ne zaman ortaya çıktığını, işte balinaların vesaire ne zaman ortaya çıktıklarını görmeye çalışalım. Dünyamızın arşiv sayfalarında geçmişimiz hakkında neler anlatılmaktadır? Dünyamızın arşiv sayfalarına bakarak geçmişe gidildikçe nelerin değiştiğini, yani nelerin görünmediğini görelim. Bir şey yoksa o şeyi yapma bilgisi henüz oluşmamış demektir. Örneğin 5 milyon yıl önceleri insan denilen canlı yok oluyor demek. 5 milyon yıl önceleri insan bedeni oluşturacak bilgi henüz oluşmamış demektir. Arşiv sayfaları dünyamızın yaklaşık 4,6 milyar yaşında olduğunu ve hayatın 3,5 milyar yıl önceleri oluşmaya başlayıp 550 milyon yıl önceleri patlamalı bir gelişme evresine girdiğini ve insanların ise son 5 milyon yılda ortaya çıktığını, işte dünyamız açıkçası gördüğünüz gibi 3,5 milyar yıldan itibaren canlılar oluşmaya başlıyor. Ama dünyamızın kendisi 4,6 milyar yıl yaşında. Yani dikkat edin. Dünyamızda 4,6 milyar öncesine giderseniz şu katmanların hepsi siliniyor. Yani bu katmanlar görüyorsunuz zaman içinde oluşuyor. Yani dolayısıyla dünyamız dört boyutlu bir sistem. Sabit değil. Şunlar çünkü hep zaman içinde oluştu. Ve en sonunda yaklaşık işte 5 milyon yıl önce insana benzer canlılar, işte insan oluşur 2,5 milyon yıl önce. Gördüğünüz gibi evet, sürekli bir değişim dönüşüm içindeyiz.
Şimdi 20 bin yıl öncesine gidildiğinde çatal, bıçak, radyo, TV, araba, uçak gibi insanların yaptıkları şeyler yok olur. Çünkü o zaman insanlar bunları yapacak bilgiden yoksundu. 5 milyon yıl eskiye gidildiğinde insan denilen yok, canlı yok. Yok olmak atomlarına, moleküllerine ayrışmak demektir. Buna bileşenlerle ayrışmak diyelim. Böylelikle düzenli bir yapı içinde bilgiyle bir araya gelen ögeler dağılırlar ve düzenli bir sistem yok olur ve düzensizlik artar. Dikkat edin, geçmişe doğru gittikçe düzensizlik artıyor. Niye? Bilgi yok oluyor. 100 milyon yıl geri gidildiğinde at, inek, meyve ağaçları yok olur ve bileşenlerine ayrışmış olurlar. Böylelikle düzenli bir yapı içinde bilgiyle bir araya gelen ögeler dağılırlar. Düzenli bir sistem yok olur ve düzensizlik yine artar. 300 milyon yıl geri gidildiğinde dinozor gibi canlılar yok olur ve bileşenlerine ayrışmış olurlar. Böylelikle düzenli yapı içinde bilgiyle bir araya gelen ögeler dağılırlar. Düzenli bir üst sistem yok olur ve düzensizlik daha da artar. 700 milyon yıl geri gidildiğinde tüm omurgalı ve omurgasız canlılar yok olur. Bileşenlerine ayrışmış olurlar. Böylelikle bilgiyle düzenli bir yapı içinde bir araya gelen ögeler dağılırlar. Düzenli bir sistem yok olur ve düzensizlik daha da artar. 4 milyar yıl geri gidildiğinde tüm canlılar alemi yok oluyor ve bileşenlerine ayrışmışlar. Böylelikle canlılar alemi düzenli yapılar tamamen yok olur ve her şey bileşenlerle dönüşmüş olur. Ve bileşenler de işte nedir? 4 milyar öncesinde sadece moleküller var. Karbon, hidrojen, karbondioksit, su, azot vesaire. Görüldüğü üzere geçmişe gidildikçe varlık oluşturma bilgisi tamamen kaybolmaktadır. Dikkat edin. Bir şeyin yapılması bilgiyle oluyor. O bilgi olmazsa o varlık oluşmuyor. İşte fizikçilerin en temel hatası bu. Çok önemli. Yani geçmişe gidildikçe bilgi denilen bir şey yapma bilgisi kayboluyor, azalıyor, azalıyor. 5 milyar yıl gidildiğinde ise dünyamız ve güneş sistemimiz de yok olmaktadır. Dünya yok olunca dünyadaki su, karbondioksit, gaz gibi moleküller bileşenlerine ayrışıyorlar ve yıldızlar galaksiler evresine dönülüyor. Yani dikkat edin, 6-7 milyar yıl önce su yok, karbondioksit yok vesaire. Yani onlar da ayrışmışlar. Neye? İşte hidrojene, helyuma vesaireye. 12-13 milyar yıl öncesine gidildiğinde tüm yıldız ve galaksiler yok oluyor. Atom altı ögelere ayrışıyorlar. Atom altı ve ögeler ise çok sömürülü ve çok hareketli enerji yumaklardır. Bunlara kuantum alemi deniyor. Yani evrenimizin başına gidildiğinde her şey kuantlara dönüşmüş olarak oluyor. Dikkat edin, kuantum en temel varlıkların en temel yapı taşı, en temel bileşeni. Her şeyi onlar oluşturmaya başlıyor 12-13 milyar yıl önce.
Kuantum denilen ve H simgesiyle gösterilen öge 1900 yılında Max Planck tarafından Elementares Wirkungsquantum, temel etki miktarı olarak tanımlanmıştır. Dikkat edin. Bu gelişigüzel bir şey değil. En temel etkileşim ögesi. Yani en temel etkileşim ne? İşte bir şeyi yapan, etkilik kuran, işte atom oluşturacaksın. Neden proton, nötron, neden proton, nötronu oluşturan işte o en temeldeki o. Wirkung etki, yapıcı, oluşturucu gibi anlamlar olan bir sözcüktür. Dolayısıyla Elementares Wirkungsquantum doğadaki en temel içsel dürtü, hareket ettirici öge gibi miktarı bir anlam taşır. Yani doğa bir hiç yokluktan değil, 10 üzeri 100 küsur yapıcı oluşturucu temel ögeden oluşmaktadır. Doğadaki her şey bu en temel bileşenin birleşmeleriyle oluşmaktadır ve bu birleşmelere de kuantizasyon denir. Yani dikkat edin, kuantlar kuantizasyonla artıyor. Yani bunlar bölünemiyor. Yani siz kuantı da artık bölemiyorsunuz. Bu temel bir canlı çünkü. Ve o temel canlıyı siz ancak 1, 2, 3, 4 gibi birbirleriyle artırarak ya da 1, 2, 4, 8 gibi birbirleriyle işte geometrik diziyle çoğaltarak oluşturabiliyorsunuz. Buna kuantizasyon deniyor. Yani doğa kuantların birleşmesiyle oluşuyor. Çünkü kuantlar canlı. İşte fizikçiler bunlar canlı kabul etmediği için her şey hiçbir şeyi açıklayamıyorlar. Her şeyi abuk sabuk işte hipotezler üretiyorlar. Fizikçiler çok suçlu. Arşiv sayfalarından şunları öğreniyoruz. Geçmişe gidildikçe düzenli varlıklar azalıyor, düzensiz varlıklar artıyor. Yani doğa, dünya fizikçiler dedikleri gibi düzensizliğe doğru gitmiyor. Tam tersine doğa gittikçe düzenli varlık oluşturma yönünde ilerliyor. Doğadaki oluşumlar bilgi oluşturularak gerçekleştiriliyor. Yani varlıklar birer robot değil, bilinçli davranan ögelerdir. Rastgele oluşum söz konusu değildir. Dolayısıyla evrimciler de çok büyük hatalı. Doğa ve dünyayı her şeyi önceden bilen bir varlık tarafından hiç yoktan ve aniden oluşturulmamış. Yani kutsal kitaplı dinler de tabiriyle yanlış. Görüyorsunuz bize sürekli olarak bir yanlış bilgiler üretilmekte ve ben buna karşı çıktığım için gördüğünüz gibi sürekli bunlarla mücadele içindeyim. Ama hiç kimse de bana benim yanlışımı bulamadığı için hiç kimse bana karşı çıkamıyor. Bakın bunu dobra dobra söylüyorum. Benim görüşlerime karşı çıkan bir bilim adamı henüz şimdiye kadar dünyada ortaya çıkmadı. Din adamları da dahil. Önce atom gibi en temeller, sonra atomların birleşmeleriyle moleküller, moleküllerin birleşmeleriyle hücreler, hücrelerin birleşmeleriyle bitki ve diğer hayvan gibi canlılar oluşturulmuştur. Böylelikle alt düzey, üst düzey tarzında evrilmeli, gelişmeli, birbirine bağımlı olan entegre bir sistem ortaya çıkmıştır.
Böylelikle doğa yaratıldı mı yoksa oluşmakta mı sorusu yanıtlanmış olmaktadır. Doğa oluşmaktadır. Yaratmada bir heykeltıraş gibi bir şey düşünülüyor. Hayır, doğada bir heykeltıraş yok. Doğada oluşum var. Varlıklar kendi kendilerine örgütleniyorlar. Evet, işte bugün bu artık devam bölümü ikinci şeyimizde. Durduruyorum ve sonlandırıyorum. Ve toplantı.